Aç. Gir.
Sen gir.
Gir.
Sen gir.
Girsene.
Ay. Gel. <clears throat> Merhaba. İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Hayalet avcısı Necmi Bey, siz mi oluyorsunuz acaba?
Evet. Ben orijinal adı Ghostbuster, Türkçesi Hayalet Avcısı Necmi'yim bayanlar.
Ne güzel. Biz buraya bir dost tavsiyesi üzerine geliyoruz efendim.
Anlıyorum. Size nasıl yardımcı olabilirim acaba? Kiralık hayalet mi lazımdı?
Yok, ben oğlumun evinde hayaletlerin olduğunu düşünüyorum da.
Evet, olabilir. Ücreti karşılığı gelip bakarız. Eğer hayalet, hortlak falan varsa hemen şıp diye yakalarız.
Ya, demek hortlak denilen şey gerçekten var, öyle mi?
Elbette var. Bakın yakaladıklarımın bazıları şurada duruyorlar. Bakın bakın.
Pardon ama biz hiçbir şey görmüyoruz.
Hı hı, doğru ya, siz göremezsiniz. Onlar hayalet. Neyse, oğlunuzun evindeki hayaletleri yakalamamı istiyor musunuz?
Evet, istiyorum.
Tamam o halde, malzemelerimizi alıp gidelim.
Ah, demek hayaletler şimdi böyle aletlerle yakalanıyor, öyle mi? Oysa ben böyle dualarla filan yakalanır sanırdım.
Ben de.
Hayır, belki eskiden öyleydi ama artık her şeyde teknoloji var. Mesela ezan okuyan saatler, iftar topu atan düdüklü tencereler, kilo aldırmayan mevlid şekerleri gibi şeyler var. Hadi bakalım gidelim.
Yürü, yürü.
Müfit abi. Müfit abi. Müfit abi. Çayın abi. <laughs> Al. Ben çaycıyım.
Merhaba kızlar.
Ben özgürüm.
Bana bir kahve getir de 40 yıl hatırın olsun bende.
Bir kahveye 40 yılsa benim sende en az 1000 yıllık hatırım var abi. <laughs>
<laughs> Adama espri yaptık. Hatır tüccarı çıktı. Bu arada esprinin de içine etti tabii.
Ajansta işler bu aralar pek iyi değil galiba arkadaşlar.
Hadi ya. Kim söyledi?
Önder Bey'i gördüm. Küba pirosu yerine tekel pirosu içiyordu.
Ne diyorsun?
Ciddi söylüyorum.
Evet, bu hayra alamet değil. Kötü bir sinyal.
Arkadaşlar günaydın.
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 Maalesef elimizdeki tek işimiz bu. Bir an önce çalışmaya başlamalıyız arkadaşlar.
Yoksa artık çamaşır mı yıkayacağız?
Bunlar nedir Önder Bey?
Bunlar amatör kümeden Adapazarı Kumpir Patates Spor'un formaları arkadaşlar.
Hadi ya. Demek sonunda bizi bir futbol takımına sattınız ha? Ne yapalım? Kaderde reklamcılıktan futbolculuğa transfer olmak da varmış.
Bu salak salak fikir üretmekten vazgeçerseniz konuya gireceğim Mazhar Beyciğim. Arkadaşlar, bu elimizdeki formalara reklam alacağız. Ve bu aldığımız reklamların yarı ücreti bizim olacak. Anlaşıldı mı?
İyi ama Önder Bey, yani kumpir patates spora kim reklam verir?
Bu sizin işiniz Müfit Beyciğim. Eğer reklam bulamazsanız ay başında da maaşlarınızı alamayacaksınız.
O halde fazla reklam alırsak maaşımızı da fazla fazla mı alacağız Önder Bey?
Evet Mazhar Beyciğim. Ne kadar reklam o kadar köfte. Hadi bakalım kolay gelsin.
Sağ ol.
Ya baksanıza bana 9 numara geldi. Ben santrafor oynamak istemiyorum.
Aa, bayağı biliyorsun işi ha.
Renkleri de çok kötü arkadaşlar. Yeşil bordo.
Cimbom forması olsa bir sürü reklam alırdık.
Ne yapalım, yapacağız artık bir şeyler.
Kim verir buna reklam? Uğraş dur ya ama. Dağılın düşünün. Köpürmüyor bu ya hadi.
Buyurun Necmi Bey. İşte hayaletli ev burası.
Evet hissediyorum. Bu evde kesinlikle hayalet kokusu var.
Ne? Hayalet kokusu mu var? Hayaletin kokusu olur mu?
Tabii olur. Hayaletler misler gibi deterjan kokarlar. Çünkü üzerlerindeki hayali beyaz hayalet çarşafları her gün yıkanır. Siz hiç çarşafı pis bir hayalet gördünüz mü?
Vallahi ayıptır söylemesi, biz bir tane bile hayalet görmedik.
Aa, bunlar yine ne halt karıştırıyorlar acaba?
Şşş, susun! Sakın ses çıkarmayın. Hayalet şu anda burada.
Ay anneciğim gitme.
Evet, aletlerdeki ruhmetre bayağı yükseldi.
Bu adam bu aletlerle ne yapıyor acaba?
Evet, işte hayaleti şimdi yakalıyorum. <laughs> Yakaladım! Şu anda hayaletin ruh konsantresini alıyorum. <laughs>
Ay, ne oldu bana böyle ya? Sanki bütün gücüm kuvvetim çekilmiş gibi oldu.
Özün konsantren benim elimde artık. <laughs>
Yani şimdi siz bu evdeki hayaleti yakaladım mı diyorsunuz?
Evet. Aynen öyle diyorum. Bakın, işte konsantresi burada. Ya.
Nasıl yani? Abimin evindeki hayalet bir tavuk hayaleti miydi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.